Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çıtı pıtı sıralı bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Sade yazmalara çok yakışan bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yazmalarınıza uygularsınız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zeminini hazırlayacağız. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayımı teke düşürüyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde zemini devam ediyor arkadaşlar. Ben biraz daha yaparak tamamlayacağım. Biraz daha yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı yapmaya başlayalım. Hemen iğnemi, ipimi aldım. Aşağıya dönmüş olduğum ipin içine batarak buraya düğüm atıyorum. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum. Buraya düğümümü attım. Üzerine iki tane küçük pırpır yaparak başlıyorum. 1 ve 2. Baştaki pırpırın içine batarak buradan geri dönüyorum. Yanındaki pırpıra batarak üzerine zürafa yapıyorum.
Yapmış olduğum zürafanın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Şimdi şu başlamış olduğum kısımdaki ipimi keserek burayı temizliyorum. Bu sökülmemesi için bu şekilde başladım. Bu şekilde düğümümü attıktan sonra bir sonraki ipin içine batıp aşağıya iniyorum. Buradaki mesafeyi ayarlayarak yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla kısa tutmuyorum, çok fazla geniş de tutmuyorum. Tam orta bir dengede yaparak çalışacağız. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı da yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. İkinci sırayı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde hazır oldu. Şimdi tekrar zemin rengindeki ipimi iğneme aldım. Tekrar aşağıya dönmüş olduğum ipin içine batıyorum buraya. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum ve buraya düğümümü atıyorum. Yine buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde iki tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine batarak, baştaki pırpırın içine batarak buradan geri dönüyorum. Yanındaki pırpıra batarak üzerine zürafa yapıyorum. Bu sıra son sıra arkadaşlar. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum.
Ve buraya pırpır yapıyorum. Birinci pırpırı yaptım. İkinci pırpırı yaptım. Ve üçüncü pırpırı da yapmış oldum. Buradaki fazla ipi hemen keserek temizliyorum. Bir sonraki ipin içine batarak buradan aşağıya iniyorum. Aradaki mesafeyi ayarlayarak düzeltiyorum arkadaşlar. Ve buraya düğümümü attım. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde aşağıya indim. Şimdi üzerinde yapıp tamamlayacağım. Üzerinde yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.